Eşim ev alırken kardeşimden bir miktar borç almıştı. Paranın bir kısmını da bir kurumdan aldık. Ödememiz bitince ödersiniz dedi. Kardeşim isterseniz hiç ödemeyin de demişti. Nisan ayında o kuruma olan borcumuz bitti ve kardeşim aylık belli bir miktar ödemeye başladık. Eşim kardeşimle konuşup üç ay atlayıp üç ay sonra tekrar vermeye başlamak üzere rızasını almış. Sebebi ise kurban kesebilmek ve kısa bir tatil yapmak. Bu iki durum için borcumuzu ertelememiz caiz midir?
Ee, aslında borcu veren kimsenin bu rızasına tahallük eden bir şeydir.
Hı hı.
Yani sizin borcunuz vardır, alacaklınıza gidiyorsunuz. Böyle böyle ben sana ödeyeceğim borcumu ama şu şu nedenlerden dolayı biraz tehir etmeni istiyorum. E, ki kurban kesmek, yani kurban ona vaciptir değildir. Tabii onu ayrı değerlendirmek lazım. Yani sadece şu sorudan bu kişinin kurban kesmekle mükellef olup olmadığını anlayamıyoruz.
Evet.
Ama bunun ötesinde işte e, dinleneceğiz diyor. Çoluk çocuğu tatile getireceğiz, istirahat edeceğiz.
Hı hı.
Bu da bir masraf demektir. Bu masraflardan dolayı akrabası olan kayınçosundan izin istiyor. Bana mühlet verir misin? Müsaade eder misin? O da bu müsaadeyi eğer gönül hoşnutluğuyla veriyorsa bunda herhangi bir sıkıntı söz konusu değildir.
Hı hı.
Ama yok, yani böyle bir rıza söz konusu değil. Senin borcun var. Sen borcunu ödemeyip de onu başka yerlerde kullanmak için borcunu ödememek söz konusu olmamalıdır.
Hı hı.
Matlul ganiyyu zulmün buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani borcunu ödeme imkanı olduğu halde kişinin ödememesi zulümdür. Yani benim işte şu gerekçem var, bu gerekçem var. Kişiler kendince bir takım gerekçeler bulabilir. Ama o gerekçeler meşru olup olmamasını sorgulamak lazım. Bunun da en güzel yolu direktmen borçluna gidip, yani alacaklı olan kimseye gidip halini ona arz ederek ondan mühlet istemen. Verirse ne ala, vermezse o zaman borcunu ödeyeceksin.
Evet hocam.